Zor Yollar Doğu Anadolu'da gezmeye devam ediyor. Doğu Anadolu'nun zor şartları, kar, kış tipi bizi engellemeye yetmiyor. İlk olarak da Çıldır Gölü'ne gidiyoruz. Çıldır Gölü e, çokça çekilen bir yer ama bir de zor yollar farkıyla sizlerle buluşturalım istedik.
Durum kar seti mi, toprak set mi anlayamadığımız için yavaş girdik ve kaldık.
Güzeldi ama değil mi?
Sen kumandayı ver ver.
Daha korkacağım sonra.
Yok, geçeceğiz artık. Gelemeyeceğiz.
Evet, bu arada açık.
Çıldır Gölü'nde Akçakale Ada harabelerinin bulunduğu mevkideyiz. Akçakale Ada harabeleri yaklaşık Çıldır ilçesine yirmi yedi kilometre mesafede Çıldır Gölü'nün orta yerinde bulunuyor. Burası bir sit alanı aslında. Pek kazı yapılmadığı için e, kalıntılar hakkında da fazla bilgimiz yok. Çıldır Gölü'nden bahsedersek Çıldır Gölü Doğu Anadolu'nun en büyük tatlı su gölüdür. yüz yirmi üç kilometre kare büyüklüğündeki gölün en derin yeri kırk iki metredir. Bu göl çevre insanlar için önemli çünkü gölde balıkçılık ileri safhada, biraz da kış aylarında buz tabakasını kırarak balık avlayabilmektedirler. Ancak son dönemde havaların ısınmasıyla birlikte buz tabakasının inceldiği ve yeterince balık avlayamadıklarından şikayetçi buradaki e, balıkçılar. Eğer ki yolunuz düşerse Kars tarafına, Ardahan'a doğru giderken Çıldır Gölü'nü görmeden geçmeyin.
Zor yollarımız yine Doğu Anadolu bölgesinden. Bugün e, Kars'tan yola çıktık ve Ani Harabelerine doğru yolumuza devam ediyoruz. Dün oldukça e, yoğun kış şartlarında seyahat etmiştik ve bayağı e, zorlanmıştık. Bugün bakalım bizi neler bekliyor ve nerelere gideceğiz. İbrahim, bugünkü e, güzergahımız ve rotamız hakkında biraz bilgi verir misin?
Ee, tabii ki şimdi Kars'tan çıktık. Ani Harabelerine doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ani Harabeleri Kars yaklaşık kırk iki kilometre mesafede. Ani çok önemli tarihi bir kent, bir ortaçağ kenti. Ee, kentten geriye kalan çok önemli ve görkemli yapılar var. Aynı zamanda Ermenistan sınırında da hemen Arpaçay'ın e, sırtlarında bir e, geniş bir platforma kurulu ilginç bir antik kent.
Hı.
Antik, düzeltiyorum, tarihi kent.
Evet.
E, tarihi kenti gördükten sonra da e, Ermenistan sınırı boyunca e, Kars'ın Digor ilçesine çıkacağız. Digor'dan da sınır boyu devam edecek. Arpaçay'ı yine solumuza alacağız. Arpaçay'ın Aras Nehri'yle buluştuğu noktaya geliyoruz.
Hı hı.
Orayı da gördükten sonra Iğdır'a geçeceğiz. Iğdır'da da zamanımız olursa Ağrı Dağı'nın eteklerinde gideceğimiz birkaç noktamız var. Bugün için bu kadar.
Evet.
Evet, e, yine zaman akışına göre programımızı şekillendirebiliriz.
Evet. Ece, sen e, pek devlet karayollarını sevmezsin araba kullanmayı ama dün e, bundan biraz keyif aldın gibi geldi. Nasıldı yol şartları?
Ya gelirken kar vardı yolda.
Hı hı.
Buzlanma vardı, kar vardı.
Ee, bu da benim açımdan yolu eğlenceli kılan bir etkendi.
Hı hı.
Ee, bugün bakalım nelerle karşılaşacağımızı da daha gittikçe göreceğiz.
Evet, e, yeni bir güne başladık. Yeni günün neler getireceğini hep birlikte göreceğiz.
Burası milattan önce beş bin üç bin yıllar arasında kurulmuş Kalkoti çağında Urartulara ait Urartu Kalesi. Dar bir tepe alan üzerinde kurulmuştur. Volkanik, volkanik patlaması, püskürtmesi, sepintisi Ağrı Dağı'ndan sepinti alıyor. Ağrı Dağı yakın olduğu için kırk kilometre olarak. Üçgen şeklini alan Ani Antik Kent, İpek Yolu üzerinden ve üç tarafı derin vadilerle kaplı olduğu için tek sur sistemi. Sekiz kapılı yedi katlı bir şehir. Dört sefer deprem görmüş. Üçüncüsünde yapılmış, dördüncüsünde tamamen şehir terk edilmiş. Burada kuzey tarafında üç tane önemli kapı vardır. Birincisi girdiğimiz yer Aslanlı Kapı ve batısında Çifteve'den Kars Kapısı, doğusunda Ejderha Kapısı. Ve bunların da önemli olmasının nedeni Müşirevan, adaletli bir padişah. Bunun da adaleti nereden oluyor bakın. Bir çocuğu insan hakkı yediği için çocuğunu idam ediyor. Yani adaleti buradan geliyor. Ve Aslanlı Kapıdan asıyor efendim. Gürcü hakimiyetine geçtikten sonra ne yaptılar? Burada İncil yazarları dört taneye düşürdüler ve bin iki yüz on beş yılında Gürcü hakimiyetine geçtikten sonra iki tane önemli kilise yapıldı. Onların yanında da onu anlatacağız efendim. Buyurun. Önemli kapılardan birisi de budur. Ee, doğusunda bulunan kölelerin yaşadığı yerler. Cihaz yok, alet yok, makine yok. Şu gördüğünüz büyük binalar neyle bu seviyeye gelebilir? İnsan gücüyle, esir gücüyle. Şu karşıda gördüğünüz bu da Keçel Kilise dediğimiz gibi İsa'nın Kurtarıcılar Kilisesi. Şimdi onun yanına gideceğiz efendim. Evet, buyurun. Evet, İsa'nın Kurtarıcılar Kilisesi dediğimiz çok önemli kiliselerden bir tanesi de bu da iki defa restorasyon görmüş. Yarısını elli yıl önce yıldırım çakmasıyla yıkılmış efendim. Şapelin bir büyüğü, kilisenin bir küçüğü. İsa'nın Kurtarıcılar Kilisesi olmasının nedeni de burada son akşam yemeği var, balık yemeği. İsa Peygamberimiz bu şehre gelmedi. Yalnız havarilerden bir tanesi o sıfatta, o yüzde bütün halka ona görünüyor. Onun hayatını anlatıyor İsa'nın. Ve burada üç defa ihanete uğruyor. Birincisinde otuz gümüşe satılmış. İkincisinde zindanlara atılıyor. Üçüncüsünde son akşam yemeğinde balık yemeği. Balığına zehir katıyor.
Balığına zehir katan Hoannes bunun yerine geçmeye çalışıyor. Ne yapıyor? İsa'ya ayan oluyor. Ayan olduğu için bütün halkı ve askerleri arkasına alıyor. Şöyle sağ elini masaya koyuyor. Diyor ki beni ihaneti düşünen kimse çıksın o da elini koysun ve balık da bu İsa'nın önünden bunun eline geldiği için yemek zorunda kalıyor. Kendi kendini böyle infaz ediyor. Balığı yedikten sonra kendi kendini infaz ediyor. on birinci on ikinci yüzyıllarda Selçuklu Hamamı. Küçük bir hamam. Önce Kemal Baygar, sonradan da Beyhan hocamız Kara Mağaralı. Sürekli böyle toprağın altından kazı çalışmasında düzeye çıkartılmıştır. Cehennemlik var. Ve burada da suyu ısıtıyorlar. Şehir merkezine yer altından dağıtım yapılıyor. Evet, Tigran Hones, Grigoryan ailesinin adına yaptırılan zengin Gürcü tüccar tarafından Gürcü hakimiyetine geçtikten sonra zengin Gürcü tüccar dedelerinin ve çocuklarının adına helal paralarıyla alarak şehir merkezinde yer bulamadığı için burayı teras kat yaptırıyor. Kayalıkların uç kısmında, çallıkların yani tikenli çallıkların geçilmeyecek bir yerde teras kat yaptırarak en son yıllarda bin iki yüz on beş yıllarında bu kiliseyi buraya monte ediyor. Evet, aramızdaki Arpaçay Nehri'ni görüyorsunuz. Sınır olarak ta Iğdır'a kadar takip eden sınır Arpaçay Nehrimiz ve Aras Nehri'ne Tuzluca'da karışıyor. Halı Kışlağı'nda beraber karıştıktan sonra İran'da Hazar Denizi'ne dökülüyor. Sınır olarak bu da Arpaçay Nehri. Ani ismi şu rahibeden geliyor. Anaita bakın burada. on üç yıl bir fil ekmek suyu indiren Aziz Grigoryan'a işkence çeken, burada Aziz Grigoryan'ın işkence çektiklerini görüyorsunuz. Bu onaran ustasının çırağı. Yani nice sonra, yani onun adına hala çıraklık yapan Ayasofya'dan kalkıyor, İstanbul'dan kalkıp Karadeniz tarafından gelerek bin on yılında tamamlamış. Buysa Ayasofya'nın bir küçüğü mimar eden ustanın çırağı Gagık tarafından gelerek bin on yılında tamamlamış. Ani Kralı Sembat tarafından dokuz yüz seksen yedide temeller atılıyor. Öldükten sonra Ayasofya İstanbul'a haber salınıyor. Çırak geliyor, bunu bin on yılında tamamlamış. Ben Fasile'nin kızı Ermeni Kraliçesi Zefçim Katarina da adına yaptırılan kilisemiz Şahlar Şahı Gagık tarafının hanımının adına yaptırılmıştır.
Bakın Fethi ismini nereden alıyor? Alparslan bin altmış dörtte oğlu Melikşah'la pazartesi günü burayı teslim alıyor. Cuma namazını denk getirdiği için bu kiliseyi camiye çeviriyor. sekiz yıl Anadolu'da ilk Türk camisi yapılana kadar bu şehirde camılık görevi yapmış. Yani Araplar Diyarbakır'da yaptırdığı bunun bir önceki cami, Türklerin yaptırdığı yani Selçuklu Alparslan burayı vali atadığı insan ilk işi Anadolu'da ilk Türk camisini yapma olmuş. Hemen karşımızda göreceğimiz Hripsime Manastırı'nı görüyoruz ve İpek Yolu'nun bacaklarını, köprünün bacaklarını görüyoruz. İki katlı olmasının nedeni gelen kervanlar çakışmasın diye. Evet, Menüçer'in ünvanı olan Ebil Muhammeren Camisi. Ebil Muhammeren Camisi bir buçuk kat yüksekliğinde olan minaresi varmış. O yapılmış bin altmış dört, buysa bin yüz altmış dört, arada yüz yıl fark var. Ve bunu da kırk yıl Ermenistan hükümdarında kaldığı için Ermenistan hükümdarı bunu dinamitle yıkıyor ve bu şehri terk ediyor. Çünkü neden? Erivan buraya yakın olduğu için Türkler gözetleme kulesi kurarlar diye bunu dinamitle yıkıyorlar.
Iğdır'ın Tuzluca ilçesindeyiz. Tuzluca ilçesinin Tuz Mağaraları bölümündeyiz. Bu tuz mağaraları Türkiye'nin yüz yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasitede mağaralar.
Ee, iki bin dört yılına kadar tekele ait olan bu mağaralar şu anda özel sektör tarafından işletilmekte. Çok ilginç bir yer. Devasa galeriler açılmış. Yıllardır tuz üretimi yapılıyor. Şu anda özel sektör günde altmış ton tuz üretebiliyor. Gerekirse bu tuz üretimi yüz tona kadar çıkabiliyormuş. Bu dev galerilerin içinde arabalarla geziyoruz. Galerilerin uzunluğu yaklaşık iki kilometreyi bulmakta. Yaz kış buranın sıcaklığı on üç dereceyi geçmiyor. Kışın da yazın da on üç derece dolaylarında. Bu mağaraların havası aynı zamanda bazı solunum yolları hastalıklarında çok iyi geldiği söyleniyor. Eğer ki Tuzluca tarafına yolunuz düşerse bu doğa harikası mağaraları gezmek isterseniz tesisten izin alıp gezebilirsiniz.
Açık açık. O, o bir tane açık bu tepe. Ha, direkt mi balık
Yolda kalmış bir araç gördük. Bizim teknik aletlerimizle e, ve deneyim, beceri deneyimiyle kurtarmaya çalışacağız onları. Çekiyor, çekiyor. Evet, artık Göle çok az kaldı. Hemen dağın arkasında tahmin ediyoruz. Ama bu kütleyi aşmamız zor. Burada takriben bir, e, bir buçuk iki metrelik bir kar var. Yürüyerek mi bakacağız? Yürüyerek ulaşabilirsek sizlere e, Balıklı Gölü göstermeye çalışacağız. E orada durum nasıldı?
Var da göremedim orayı.
Gitsek de
Yürüme, yürüme mesafesinde değil yani.
dönüyoruz hadi. Saat de çok ilerledi artık. Daha Doğu Beyazıt'ta epey yolumuz var.
Evet.
Yarın başka taraftan bir şansımızı deneriz.
Yarın güneyden şansımızı deneriz.
Hadi. Doğu Anadolu'daki bir günümüzün daha sonuna geldik. Tuzca'daki e, tuz mağaraları bugünün son durağıydı. Şimdi artık akşam e, Iğdır'a, bu akşam konaklayacağımız Iğdır'a doğru yolumuza devam ediyoruz. otuz dokuz kilometre yolumuz kaldı. Takriben kırk dakika sonra falan e, Iğdır'da olacağız. Yarın artık Iğdır'dan Doğu Beyazıt'a doğru yolumuza devam edeceğiz.